Merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda konuğum sevgili İsmail Doğuç. İsmail'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Selamlar.
Ee, biraz daha yüksek sesle konuşabilirsin. <clears throat> İzleyicilerimiz de izlesinler.
Hoş bulduk.
Yanımızdaki e, köpeğimiz Hulk. Birazdan Hulk'tan da bahsederiz. Ee, öncelikli olarak İsmail'i sizlere kısaca bir özet tanıtmak istiyorum. Ee, aşağı yukarı on altı on yedi yıldır tanışıyoruz İsmail'le. Ve o zaman bu zamandır da hep e, birlikte hareket ettik. Gerek köpek yetiştirme, köpek üretimi, e, sürü hayvancılığı e, ve işte V A T Derneğimizin kendisi aynı zamanda kurucu üyesi ve ilk hakemlerimizden. E, şu anda da derneğimizin e, yeni kurmuş olduğumuz e, sürü koruma köpekleri ve doğal hayatı e, takip e, komisyonumuzun da başkanlığını yapıyor. E, İsmail'cim, bugün değinmek istediğim konu tipik <clears throat> herkesin bildiği e, klişe konuların birazcık daha dışında e, sürü koruma köpeği, kısaca bize bunu özetler misin? Çünkü arkadaşlar neden İsmail? <clears throat> E, Türkiye'de e, çobanlık yapan ve köpek besleyen e, meraklı çok arkadaşımız var. E, herkesin bilgisi e, kendisine ve herkesin bilgisine de saygımız var. Öncelikli olarak bunu söyleyelim. E, doğru mu İsmail? Yani herkesin bir yaşadığı bir şey vardır.
Mutlaka abi.
Fakat bu işin bir standardı, bir e, tanımlaması ve anlatılması gerekir.
Bir tecrübe.
Örnek veriyorum. E, köpek sürüyü güttü derler. Yani sürü gütmek. Bu köpekler, yani çoban köpeği dediğimiz köpekler sürü gütmezler. Bu köpekler sürüyü korurlar arkadaşlar.
Aynen.
E, birincisi bu. E, ikincisi, sürü koruma köpeğinin bize böyle bir genel bir tarifini yapabilir misin İsmail?
Kesinlikle abi. Ee, çok doğru bir e, yerden aldın abi konuyu. Başlangıç olarak çok iyi bence. Ee, sürü köpeklerinde, yani bizim Türk çoban köpeklerinde e, dediğin şey sürü koruma köpeği. Biz ikiye ayrılıyor hani Anadolu'daki dille çoban köpeği, koyun köpeği deriz biz.
Hı hı.
Hani alt hani e, az Türkçeyle söyleyeyim. Bizim bu köpeklerimiz sürüyü yönlendirme, işte getirdim götürdüm zarara sokmadım falan filan o işin köpeği değillerdir. Sürüyü çoban olmasa dahi e, gerek insandan, yani sahibi dışındaki insandan, gerekse e, z- evet, evet zararlı mahlukattan e, sanki başında biz varmışçasına, hani biz koruyormuşçasından çok daha fazla e, şekilde duyarlılıkla sahip çıkarlar canı pahasına.
Çakal sesleri bu arada arkadaşlar. Sahip çıkarlar. Tabii şu arada, bu arada şunu da ekleyelim. Ee, İsmail. Şimdi diyelim ki gece çoban uyudu.
Hı hı.
Koyun kalktı gitti.
Aynen.
Tam böyle uçurumdan aşağı düşecekler. Çoban köpekleri burada müdahale ediyorlar.
Hı hı.
Yani hah, değil mi?
Ya belirli şeylerde.
Yani bunu yapan köpekler var.
Evet abi. Bu abi üstün zekasıyla alakalı. Sadece bireysel anlamda değil.
Evet.
Yani o uçurumdan atlayabilir köpek.
Evet.
Ama e, çevirebilir. Yani çobanı da ikaz etmeye çalışanını, uyandırmaya çalışanını gördük, duyduk. Fakat burada köpekten beklenilen seni uyandırması ya da o uçurumun kenarından hayvanı çevirmesinden ziyade sürüyü yalnız bırakmamış olmasıdır.
Hı hı.
Yani daha önce biz e, Anadolu'nun çeşitli yerlerinde koyun hırsızlıklarının yaşandığı, köpeğin işte genç bir köpeğin, hani insanlarla biraz daha arası iyi olan bir köpeğin çoban bırakmış gitmiş koyununu.
Hı hı.
Aynı kamyona koyunlarla beraber binip gittiğine şahit olduk biz.
Evet. Önemli olan sürüyü bırakmamak diye.
Ee, <laughs> aynen.
Tabii.
Sonrasında bulundu köpek, yani Türkiye'nin bir ucuna gitmişti ama önemli olan sürüyü bırakmamasıdır.
Evet.
Sadece bırakmamaktan ziyade tabii ki o kamyona bindirmemektir yani esas maksat.
Tabii. Önünü kesmektir yaklaşana.
Aynen. O çocuk bir köpekti.
Yani kısaca şunu diyebilir miyiz? Sürü koruma köpeği adı üstünde sürüye sahibi <clears throat> ve sahibinin birinci derece yakınlarının dışında bir şeyi sokmaması lazım.
Kesinlikle.
Ağırlıklı olarak da ki bizim büyük beklentimiz açık arazide e, şu anladığımız kadarıyla yırtıcı hayvanlara karşı sürüyü korumaktır. Ama insana karşı da koruması tercih edilir. Tercih sebebidir.
Kesinlikle fak Kesinlikle.
Hırsızlıklara karşı özellikle.
Fakat bunun dışında beklenilen, istenilen başka vazifeler de vardır abi. Bu köpekler sadece sürüyü korumanın dışında sürüdeki hayvanın ayrımını da yapabilecek karakterde hayvanlardır.
Hı hı. Eyvallah. Hı hı.
Bunu eğitim e, unsuruyla işte öğreterek bu koyun bizim oğlum, bu keçi bizim oğlum değil.
Yapma abi. Yapamazsın. Evet. Yapamazsın.
Evet, asırlardır süregelen bir şekilde mesela benim yani bizim üretimimizde olan köpeklerden iki farklı sürü, gündüz iki arkadaş koyunları karıştırıp işte üç onun köpeği, dört bizim köpeğimiz beraber akşama kadar sanki beraber büyümüşçesine e, koyun yayarlar.
Hı hı.
Öğlenleyin çoban yattığında onlara da yayladaysa eğer e, azığını yalını beraber dökerler. Yedi köpek aynı kaptan yal yerler. Fakat akşam olup veya işte döneceğiz artık köye, yayladan iniyoruz veya herkes obasına çekiliyor. İşte o noktadan sonra tek bir yabancı kuzuyu dahi bilirler.
Hı hı.
Senin ayıramadığın koyunu içinden, kuzuyu içinden seçer, bulur, dışarıya çıkarırlar. O saatten sonra oranın köpeği de, o kapının çobanı da, yani fark etmiyor kim olduğu. Herkes çekilip eve geldikten sonra herkes işine, yani kimseye taviz vermezler.
Eve geldikten sonra herkes işine. Peki İsmail, bugüne kadar e, doğada, yani merada, açık alanda tahmini kaç tane e, sürüye köpek vermişsindir? Şu yirmi yıl diyelim, yirmi yıllık süreçte.
Yani abi bunu şimdi insanlar, beni tanıyan arkadaşlar bilirler ama e, siz de iyi biliyorsunuz.
Hı hı.
Ben sayıp,
Birkaç yüz diyebilir miyiz? Kabaca.
evet yani bir iki yüzden çok daha fazladır abi.
iki yüzden fazla sürüye ürettin.
Köpek verdik ve ürettik, yavrularını aldık, başka bölgelere yerleştirdik.
Onları takip ettin.
Mutlaka. Üretim kesinlikle, hata yapanları asimile ettik.
E, sürüde performanslarına baktın.
Hangi işte daha başarılıysa oralara yönlendirdik.
Hı hı.
E,
Koyunu bırakıp geri dönen, koyuna saldıran, atıyorum e, o hatta varsa, değil mi?
tabii tabii.
Seleksiyon yapa yapa giderek, hatta şöyle köpekler de oldu arkadaşlar.
Mutlaka.
Koyun bilmeden büyümüş. Çok iyi köpek ama koyun boğuyor. Bilmiyor köpek.
Evet.
Fakat o köpeğin yavrusu koyunu hiçbir şartta bırakmıyor. Koyun, yani mükemmel bir sürü koruma köpeği olabiliyor.
Hı hı.
Ama e, burada tabii şunu da söyleyelim. Her zaman söylediğimiz bir şey bu arkadaşlar. E, şimdi burada bunu ben değil İsmail'den e, duymanızı istiyorum. Şimdi İsmail, biz her zaman şunu söylüyoruz. Bu doğru mu değil mi? üç jenerasyon boyunca sürüyü görmeyen bir köpeğin yavrusunu almak mı daha iyi koyun köpeğidir? Yoksa direkt koyunun içine doğan köpek mi daha başarılı oluyor?
Şimdi abi hem do genel olarak iki cümleyle abi özetleyeyim.
Genel olarak söylüyorum bunu.
Bir tanesi e, evet sürünün içinde doğuyor olması, anne kokusundan sonra ilk duyduğu kokunun
Bunu soruyorum. Koyuna bağlılık açısından burayı soruyorum. Yoksa e, hayatında koyun görmemiş de mükemmel koyun e, sürüyü koruyan köpek vardır ama genel yüzdeyi soruyorum. Hangi taraf daha başarılıdır? Yani eğer koyun köpeği edinecekse bir insan gidip zincir köpeğinden mi yavru almalı, koyunda doğan köpeğin yavrusunu mu almalı?
yok. Koyunda doğan köpeğin, hatta bu e, aile, bu jenerasyon ne kadar eks, eski ise e, o kadar daha başarılıdır. Yani kaç jenerasyon eski ise evet yani
Yani kaç jenerasyon boyunca koyundaysa, çünkü e, çoban adam e, sürüyü bırakan veya kurda e, mal veren, yani iş görmeyen, sadece koyun yanında gezip gelmekle de e, koyun köpeği olunmuyor.
çobanın kuralları katıdır abi.
Aynen.
Yani ufak hatalarda tolere edilmez. Yani atıyorum bugün böyle bir köpeğin değeri paha biçilmez. Yani parayla kimse bugün Hulk gibi bir köpeği satın alamaz.
Hı hı.
E, fakat bir çobanın elinde bu köpek yani beş liralık bir tavuğu dahi boğsa kapıda ekmek yoktur yani.
Tabii. Evet. Aynen öyle.
Onun için parayla hiçbir anlam ifade etmez. Yani ne kadar kıymetli olursa olsun, ötmese de ibikli olsun, öyle bir şey yok yani.
Tabii ki aynen. Evet. Çobanın e, yani çoban e, arkadaşlarımızın ihtiyaçlarına göre köpek e, almak için, yani bu tür köpek e, yetiştirmek birincisi en doğrusu arkadaşlar. Yani takım çalışması yapan köpek birincisi. üç dört erkek, iki erkek bir dişi ve takım halinde hareket eden. Bunlar sürüyü daha iyi koruyor. Bir işin gerçeği.
Kesin.
Doğru mu İsmail? Yani e, bir ana köpek vardır, bir işte baba köpek vardır, bir de yanında genç vardır bir iki tane.
Kesinlikle abi.
Örnek veriyorum. Bu hayvanlarla şimdi e, şöyle söyleyeyim. E, çok cesur tek köpek yanındakileri bastırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kurda gideceği zaman boğuyor onları. Örnek veriyorum.
Gibi.
Bunu da yaşadık. Bir de takım halinde hareket eden köpek var. Şimdi çoban insan için, sürü sahibi insan için takım halinde çalışan köpek, başını belaya sokmayan köpek lazım. Doğru mu?
Kesinlikle dur dediğinde durmasını bilen, hadi dediğinde de yürüyen köpektir abi.
Heh. Gitmesini bilen.
Aynen. Yani takım burada şöyle önemli. Ee, hayvanın karşı koyacağı güç, unsur. Mesela az önce çakallar bağırdı, duyduk.
Evet.
Çakal hiçbir çoban köpeği için, hele hele kurtçu bir köpek için tehdit değildir.
Tehdit değil.
Çakal çünkü onun e, bulunmuş olduğu bölgeye sadece uzaktan havlar.
Evet.
Fakat daha büyük tehdit hani koyuncu arkadaşlar için, işte keçi sahipleri için kurttur.
Kurt da hiçbir zaman yalnız değildir.
Sürüdür.
E, o hiyerarşiyi hani kontrollü şekilde e, durdurabilecek hale getirebilmek için köpekte de bir ekip çalışması şarttır.
Takım çalışması. Hatta e, bir yerde e, bir kurtla alakalı bir çalışmayı okudum.
E,
Ben de ondan bahsedeyim. Şimdi kurt yavrularının doğduğu dönem baharda, e, bu yavruların doğduğu dönem aynı dönemde çoban da bu tarafta yavru büyütüyor.
hı hı.
Aynı dönemde yetişiyorlar.
Kesinlikle.
Çoban köpeği kurdun liderini bir kere vurduğu zaman veya bir kere püskürttüğü zaman, illaki öldürmesi şart değil. Onlar alfa kurt değişene kadar bir daha gelmiyor.
Kesinlikle. Geçen videoda ben abi kendim kısaca değinmiştim.
Doğru mu? Hah.
Yani mesela kimseye hani tenzih ediyorum, öyle kimsenin dediğine aksi söylemek için söylemiyorum ama bir köpek yani A bölgesinde yetişti.
Hı hı.
O bölgede de kurtçuluğunu gösterdi. X kurdunu öldürdü. Öldürmesi önemli değil. Yani sürüye musallat olmaya çalışan hayvanı kovsun, boğsun, yaralasın vesaire.
Evet.
Önemli olan sürüden hasar vermeden bu işe sahip çıksın.
Vermeden eve geri getirmesi.
Evet. Çünkü ikisi de ödevine çalışacaklar. Kurt eğer e, ölmediyse, gittiyse daha donanımlı şekilde hatasını kapatmak üzere gelecek. Ama köpek de hatasını kapatmak üzere kendini geliştirecek.
Hı hı.
Yani ikisinden hangisi daha başarılıysa orada galip olan o olacak. Fakat o köpeğin o kurda vermiş olduğu korkunun e, emsalini ta ki yetişkin başka bir eke aile büyüyene kadar kurt ailesinde e, köpeğimiz de kurdu kovan büyüyüp hani yaşlanıp yetişemeyene kadar şansını denemeyecek.
Şansını denemiyor.
Fakat burada şu var. İşte o bölgede hani diyorum on kurdu boğdu, beş kurdu boğdu. Bunlar abi hikayedir.
Evet.
Ee, yani ben yüzlerce köpek çalıştırdım. Ee, yüzlerce de çalışanına şahit oldum kendi çalıştırmadığım. Bir de bizden önceki büyüklerimizin ürettiği köpeklerden.
Buradan işte şuraya gelecektim. Bir bölgede bir alfa kurdun değişme süresi dört ila beş yıl. Bugünkü bilgimizle söylüyorum.
Aynen.
dört beş senede bir değişiyor lider kurt. Şimdi örnek veriyorum, şu an bulunduğumuz alanın, bu alanda yaşayan kurtlar, alfa kurt geldi. Burada bir köpek o kurdu püskürttü. Yakalayamadı veya öldürdü veya başka bir şey neyse. Yeni alfa buraya tekrar gelmesi demek üç beş sene demek. Bakın.
Aynen.
Tekrar denemesi üç beş sene. Burada varsa iyi bir köpek üç beş yıl uğramıyor. Peki bir köpek nasıl altı tane on tane kurt yıkar? Şimdi biz de zamanında, toyluk zamanımızda e, bizim King Balak diye bir köpeğimiz vardı. İnternete yazardık. E, yüz tane kurt boğdu. E, otuz üç tane ayıyı kovaladı. E, yirmi Ha, yani
Yıkabileceği bir parantez vardır abi. Ülkemizde hani şöyle onu hani önemli olduğu için bölüyorum, kusura bakma abi.
tabii tabii. Estağfurullah, tabii tabii İsmail'ciğim.
Şimdi e, göçerlik yapan ailelerde köpek aynı bölgede yaşamıyor.
Ha. Ha.
Yani bizim Keles'ten işte Onun eliden.
Ben sabit bölgeden bahsediyorum bu arada.
Aynen.
İsmail güzel bir e, açılım yaptı.
Aynen. Şimdi mesela siz yakından tanıyorsunuz abi. Yani sizin gördüğünüz zamana yetişmişti Kara Panzer.
Evet.
Öncesinde işte e, Beter vesaire on, o aileden köpeklerden.
Uludağ bölgesindeki köpekleriniz.
Benim de yetiştiğim, evet, Uludağ bölgesindeki bizim üretim, yani bizim sonradan e, sahip çıktığımız köpeklerden bahsediyorum. E, abi,
Ama şu an o kanı altı yedi nesil ileri götürdün. on beş yılda.
kesinlikle abi. Yani tabii tabii on üçüncü kuşak doğuyor abi.
Doğru mu?
Üzerine gele gele güzel e, ıslah çalışmalarımız var. Burada şöyle bir olay var abi. Bizim köpeğimiz, sen biliyorsun. E, biz Uludağ'dayız. E, Uludağ eteklerinde, Uludağ yaylalarında köpek yetiştiriyoruz, çalıştırıyoruz.
Dursun dursun, sıkıntı yok.
Fakat Anadolu'nun birçok coğrafyasında köpeklerimiz var. Bugün Konya'dan e, tutun İç Anadolu'dan Doğu Anadolu'nun çeşitli bölgelerine kadar, e, Urfa'ya kadar, evet, uzanan geniş bir coğrafyada.
Evet. Urfa'ya kadar var. Bu arada şimdi videoda kesin bazı e, çok bilmiş arkadaşlar var. Bu köpekle ilgili eleştiri yapacaklar. E, ondan da isterseniz bahsedelim. İsmail araya bahsedelim.
Abi
Yani bu köpek koyuna gitmiyor. Koyun köpeği de değil.
ama gitti.
Bu akşam İsmail e, onu alacak, sürüsüne götürecek.
Keçide. Aynen.
E, hani konuşacaksınız ya. Bu köpek davara gitmez falan konuş yazacaksınız ya. Cevabı vereceğiz.
Aynen. Sabahleyin gelir hemen.
yedi yaşına geliyor. Hayatında koyuna gitmedi. İsmail Doğuç size bu köpeğin koyunla beraber videolarını böyle patır patır yükler.
Aynen.
Şimdi e, bunun annesi Kristina.
Sabahleyin gelir.
Kristina'nın anası da, Kristina da koyuna gitmedi. Ama babası Apo abinin güdük koyun köpeğiydi.
Evet. Çok iyi bir koyun köpeği.
Kristina'nın annesi Dila da Denizli'de Özgür Yılmaz'a gidersiniz, Özgürcüğümün bir çayını içersiniz, size Dila ile ilgili anlatır da anlatır. Nasıl koyuna sahip çıktığını. Hemen böyle ağır köpeği görüp, e, ağır köpek derken şu gördüğünüz köpek şu haliyle doksan beş kilo.
Aynen.
Ve